Bir temel analist ulaşabildiği bütün verilere ulaşmalı ve bunları tecrübesine göre yorumlayabilmelidir. Bilimsel araştırmalarda, örneğin nitel bir araştırma çeşidi olan eylem araştırmalarında tezinizi olgunlaştırmak ve bir sonuca ulaşabilmek için veri toplama sürecine girersiniz. Yazılar, ses video kayıtları, görseller, yapılandırılmış veya yapılandırılmamış görüşme soruları vesaire. Yani çalışma konunuz her neyse bunları bir an önce toplamanız ve analiz etmeniz gerekir. Peki ne zamana kadar veri toplamaya devam edeceksiniz? Günler, haftalar sürebilecek bir süreç bu. Eğer topladığınız bir sonraki veri artık aradığınız sorulara cevap vermiyorsa veya ulaştığınız bir sonraki veri öncekilerin tekrarı olmaya başladıysa süreci sonlandırmanız gerek. Çünkü bundan sonrası sadece zaman kaybıdır ve zaman bizim için çok önemli. Şimdi sorulabilecek birkaç soruya göz atalım. Projenin ayırt edici özelliği nedir? Rakiplere karşı üstünlüğü ve zayıf yönleri nelerdir? Çözüm önerileri gerçekçi mi ve gerçekten bir problemi çözüyor mu? Web sitesi ve white paper güzel hazırlanmış mı yoksa baştan savma mı yapılmış? Bu bir coin ise borsada ilk listelendiğinde fiyatı neydi? Bu bir I C O veya I E O ise hard cap ve soft cap hedefleri nelerdi? Başlangıçta ne kadar para toplandı? Token dağılımı e, adil mi? Ekibin tecrübesi nedir? Projeyi yürütebilirler mi? Gibi pek çok soru bize yol gösterecektir.